Arsız pembe, arsız pembe, arsız pembe, arsız pembe, arsız pembe, arsız pembe, arsız pembe. Bravo, bravo.
Ah çıtır çıtır mini mini mis kokuyor pembe teni, gel bir parça kuklaşalım, vallahi soldurmam seni. Ah çıtır çıtır mini mini mis kokuyor pembe teni, gel bir parça kuklaşalım, vallahi soldurmam seni. Yangın var, yangın var, ben yanıyorum, ay ay ay, yetişin dostlar, tutuşuyorum, ay yangın var, yangın var, ben yanıyorum, yetişin dostlar.
Kız kaka. Ne gülersin ulan orada he? He? Bak hala gülüyorlar. Pek de çirkinmişsin sen be. Lan abiciğim sen bu karıyı nereden aldın? Ucuzluktan mı aldın? Lan yoksa ikinci elden mi? Yok anam, bu karı çok deforme olmuş. Kesin ikinci el ha. Kesin.
Hakikaten ne biçim güler anama be.
Hı. Bir tanıştırayım şimdi sizi. Bunlar gördüğünüz üzere benim orkestram oluyorlar. Bunlar ben hayvanat bahçesinden aldım. Kalkın ulan selam verin seyircinize. İşte. Bravo, bravo, bravo. Şimdilik ben bunlara anam sadece selam vermeyi öğretebildim. Yani eğitmenleri bunları çalıştırırlar. İnşallah yakında hamamda karıların nasıl bayıldığını da gösterecekler.
Karı ne sataşır bize be?
Rezil oluruz herkese be.
Olsun. Herkes alkışlar bizi. İlk defa bu kadar alkışlanıyorum. Ne güzel duyguymuş be.
Allah.
Yalnız şimdi sizden küçük bir ricam vardır. Orkestraya sakın ola ki kabuklu yemiş falan atmayın anam. E malum bunların bizim gibi akılları olmadığı için öyle kabuklu mabuklu anam bütün bütün yutmaya kalkarlar, neme lazım ha.
Şş, hop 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 ne oluyor be? Biz buraya hakaret yemeye mi geldik ha? Ne?
İşte bu aralarında en akıllı ve kıllı olanıdır. Buna konuşma da öğrettik ha. Hem konuşur hem kıllanır.
Gülmeyin be.
Canım.
Aa, bu karı resmen bizimle dalga geçer. Kalkın lan. Haydi be, biz buraya hakaret dinlemeye mi geldik be?
Canım benim. Hadi e, gördüğünüz gibi böyledir bunlar.
Hadi Sultan, hadi yürü. Hadi.
İşte. Kız nereye gidersin oynak? E güle güle. İşte onlara anam, onlara yaranılmaz. Neyse. Hayvanat bahçesini özlediler. Gitsinler anam, gitsinler. Neyse, biz gene keyfimize bakalım. Buyurun devam edin.
Anam bunların hepsi gitmişti. Olsun, ben varım. Şimdi hem çalar hem oynarım. Nay naranay, nay naranay, ben yanıyorum. Yetişin ha dostlar, tutuşuyorum. Nay naranay, nay naranay, ben yanıyorum. Yetişin ha dostlar, tutuşuyorum.
Merhaba millet.
Merhaba.
Ne oldu biliyorsunuz mu?
Ne oldu?
Pembe bizi gece kulübünden kovdu. Üstelik bütün seyirciyi rezil etti.
Ee, kadın parasını milleti rezil ederek kazanmaya alışmış abi. Ne yapacaksın?
Vay be, Pembe'ye bak. Kim derdi ki günün birinde bu kadar meşhur olacak he?
Ethem abi, bence sen bu Pembe ablayı unut. Bu kadar meşhur olduktan sonra sana hayatta bakmaz şimşek.
Aynen.
Gerçi eskiden de bakmıyordu ya. Ethem abi kendi kendine gelin güvey oluyordu. <laughs>
Lan eşek sıpası. Sen ne maydanozusun her lafa.
Ya Ethem be, sakin ol be.
Aman diyorum Ethem abi, ne yapıyorsun ya?
Lan Rüstem, sen de bir rahat dur be oğlum. İlle biri kaşıyacak yani. Bir gün şu kahveden dayak yemeden çık be kardeşim.
Doğruyu söylemek suç mu Muharrem abi ya?
Bak hala konuşur.
Ya bırak şunu, bırak be, aman be. Kesin dalaşmayı be. Biz siz eksiktiniz yani.
Zaten meyhanede geç kaldık Muharrem abi. Çıkalım istersen hadi.
Evet tamam gelir. Nuri, ocak sana emanet oğlum.
Eyvallah abi, ayıp ettin ya.
Bu manyakta da göz kulak ol, tamam mı?
Tamam abi.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi bakalım.
Vay Ethem abi.
Şşş, usta ayıp oluyor ya.
Bak işine.
Üf ya.
Bir zamanlar hey ah ben neydim, ben yok muydum be? Daldan dala ah konar uçardım her güzele. Dal kırıldı bak ah dedim vah dedim. Hata ettim ben, ne yaptım acırım kendime. Ah bir zamanlar ah ben neydim, ben yok muydum be?
Pembe gacısını bizi öyle rezil etmesi ayla gözlerimin önünde gitmez be Muharrem.
Ben de çok alındım ama elden ne gelir? En pembe gacısını bilmez misin?
Yok, onun intikamını kesin alacağım pembeden. Da bunu nasıl yapacağım onu düşünürüm.
Buyurun efendim. Buyurun. Bekleyin burada.
Allah! Kesik Hasan geldi.
Aklın varsa
Bu kim be?
Mafya babası. İstanbul'u mahvetti.
Allah Allah! Bu kalıpla mı mahvetti be?
Boyu küçük ama işlevi büyük demek ki ne?
Aman abi, boyuyla ilgili sakın bir şey söylemeyin. Bu konuda çok hassastır. Alayımızı keser vallahi.
Hasan abi! Hasan abi hoş geldin abi.
Ne oluyor lan?
Hürmetler abi.
Hoş bulduk koçum.
<laughs> Abi buyurun, buyurun şöyle alayım size. Garson tut kardeşim şunu tut. Hop. Kalkın lan hadi hadi hadi. Hadi hadi kalkın lan kalkın. Buyurun Hasan abi. Puh.
Sağ ol koçum.
Buyur abi.
Oo, Şahanem bu yer elması kim?
Lan bilmem ki. Lan Rıza bu kadar koşturduğuna göre önemli bir adam olsa gerek.
Hmm.
Donatın bakalım masayı koçum.
Hemen Hasan abi. Ne arzu edersiniz abi?
İçki getir, meze getir, acı getir, turşu getir, onu getir, bunu getir. Getir oğlum getir.
Duydunuz değil mi? Hasan abi masayı donatın. Abi rakı. Ah çok güzel yer elmamız var Hasan abi. İster misiniz?
Ne dedin? Ne dedin, ne dedin, ne dedin, ne dedin? Yer elması mı dedin?
Ben mi dedim?
Yer elması dedin.
Ne dedim?
Bana demin yer elması dedin.
Yok abi.
Evet sen dedin.
Vallahi ben demedim abi.
Bana bak koçum, sen bana ne demek istiyorsun lan? Ha?
Ben, siz yanlış anladınız abi. Ben size cüce demek istemedim abi.
Ne? Ne dedin?
Ay.
Cüce mi dedin? Bir de cüce dedin Allah!
Yok abi.
Bittin ulan sen! Bittiniz ulan siz!
Dur dur dur.
Yaktım ulan seni!
Ya abi durun, ne yapıyorsunuz? Tut şunu ya. Ya abi ya.
Gel ulan buraya!
Ne güzel devirdim masayı Şipşak abi.
Ne dedin ulan sen bana?
Hasan abi.
Ulan
Hasan
Ben şey demedim
yer
abicim tamam.
ki abi.
elması dedin, cüce
Tamam abi.
Vallahi bir şey demedim ya.
Tamam abi.
dedin ulan!
Tamam abi.
Dedin lan dedin!
Tamam.
Ana pembeden nasıl intikam alacağımızı buldum.
Ya oğlum niye Hasan abiye laf ediyorsun lan? He?
Koş kalk. He. Hasan abi, Hasan abi.
Sus be.
Buyur bacım.
E, Hasan abi be. Eğer mekanı basan abi be. Ne olur bu akşam için kusurumuza bakmasan.
Affet beni abi. Ben eşeğim abi.
Hadi lan oradan.
Lan bir sus be, bir sus be.
Tamam abi.
Şimdi sana kendimizi affettirmek için
Aa, ne vuruyorsun ya?
He.
yarın gece İstanbul Gece Kulübü'ne gelmeni isteriz be abi.
He.
Yani misafirimiz olaraktan.
Öyle olsun bakalım bacım. Ha.
Ee, sağ ol be canım. Öp lan. Hasan abinin elini.
Yalama lan.
Şişt başına da koy lan. Heh.
He.
Hadi bakalım. Bu talihsiz geceyi hiç yaşanmamış farz edelim.
Ee, sağ ol abim be.
Sağ ol abi, sağ ol.
Allah!
Sağ ol, sağ ol, sağ ol abi.
Ha. Yürüyün koçum.
Ne yaptı be benim şey? Pembenin kulübüne niye çağırdı bu?
Pembeden intikamımızı alması için.
Şşş. Nasıl alacağız intikamımızı?
Görürsünüz.
<laughs>